Selamlar dostlar, yeni videoma kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlere Instagram'dan takipçilerimizi bedava bir şekilde bir site sayesinde nasıl yükselteceğiz onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Sitede gerçekten çok değişik bir özellik var. Artık buna özellik mi diyek, bug mu diyek bilmiyorum ama yani e, yazdığım yazdığımız kredinin iki katı, üç katı, hatta beş katına kadar daha fazla verdiğini gördüm. Hani bug mu diyeyim, kredi mi, şey, e, özellik mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum ama gerçekten çok değişik. Şimdi zaten siz de videoda göreceksiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Ee, arkadaşlar sitemizin ismi türk takipçi hilesi nokta com, diğer adıyla sosyal medya kazan. Şimdi arkadaşlar buraya giriyoruz. Ben zaten açıklama ve sabit yorum kısmına linkleri bırakacağım. Burada ücretsiz giriş yapa bir kere basıyoruz. Bir tane fake hesap açın arkadaşlar. Benim bu açtığım gibi bir tane fake hesap açın. Ve o fake hesapla giriş yapın. Kendi hesabınızda asla giriş yapmayın arkadaşlar bu siteye. Deneme ya da diğerle girelim ben. Deneme bir. Aynen şöyle bununla gireyim ben. Problem olmasın sonra. Şifre yazıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şifreyi yazdım, giriş yapıp bir kere basıyorum. Bu arada arkadaşlar şu an videodaysanız hemen bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Yani siz like attığınızda bir şey değişmeyecek. Sadece emeğimin karşılığını almış olacağım. Bir like atarsanız e, videolarımız daha çok kişinin önüne çıkar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kredi, takipçi kredimiz yirmi tane, beğeni kredimiz şu an e, güncellenmemiş arkadaşlar. Yani gelecek. E, video izlenme, A G T V, gönderi kaydetme ve Reels izlenmelerde ellişer tane kredimiz var arkadaşlar. Biz burada tabii ki takipçi kullanacağımız için buraya kullan diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada atma, e, takipçiye atmak istediğiniz hesabı seçiyorsunuz. Ben hemen seçip geliyorum. E, ben bu hesaba atmayı düşünüyorum. Hani size kanıt olsun diye ben bu hesaba atayım. Aynen bunu atayım. Çünkü kendi hesabımı atsam pek belli olmaz. Fake hesaptan atarsam en azından size kanıtlı olur. E, siteye geri girelim. Burada arkadaşlar atması, atladım, e, atmayı istediğimiz kullanıcı adını yazıyoruz. Deneme kaçtı? bir iki üç E R Z. Şimdi burada arkadaşlar bize herhalde muhtemelen bir dakika bekletecek. Bakın şu an zaten yazacağım. Bize herhalde bir dakika kaçtı kredimiz? yirmi taneydi. Ama zaten yirmi taneden daha fazla atacak, siz de göreceksiniz. Ha, şu an başlamış zaten. Şöyle arkadaşlar basıyoruz. Ve biraz bekliyoruz arkadaşlar. Bakın. Biraz bekleyeceğiz. Yani şu an sıfır diyor ama neden sıfır dediğini hiç anlamıyorum. Şöyle bir daha gireceğiz arkadaşlar. Bakın göreceksiniz. Deneme bir iki üç E R Z. Bakın arkadaşlar. Şimdi yirmi diyeceğiz. Kredimiz bitti diyecek. Evet, bakın arkadaşlar kredi bitmiş. Şimdi hesaba girelim. Bakın iki tane geldi herhalde. Aynen iki tane geldi. yirmi dokuz otuz bir.
Evet, şu an biraz bekleyeceğiz. Bakın arkadaşlar otuz üç oldu. otuz dört oldu. otuz beş. Şu an kredimiz yirmi. Bakalım yine yirmiden fazla verecek mi? Yani inşallah bu bir özelliktir. Hani bugsa, yani bugsa arkadaşlar belki e, sitenin sahibi e, kaldırabilir ama özellikse güzel bir özellik. Bakın otuz dokuz oldu arkadaşlar. Sıfır kredi demesine rağmen yani verdi bir on tane takipçi verdi herhalde. kırk iki oldu. Yani kullanmanızı tavsiye ettiğim bir uygulama şey bir site arkadaşlar. Gerçekten yani şaşkınım. Nasıl oldu ben de anlamadım ama daha yeni de denemiştim. Bir deneme amaçlı yaptım. Gerçekten de oldu. kırk altı oldu. Bakın arkadaşlar. yirmi taneye doğru gittik. Şöyle bakalım. Bakın geliyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? İnsanlara bakalım. Aynen bakın görüyor musunuz? Hepsi. Şöyle tümünü gör diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elli dört oldu. Anlamadığım bir şaşkınım yani arkadaşlar. Bayağı bir e, değişik bir özellik mi artık, bakmayın <laughs> yine ne diyeceğim bilmiyorum ama yaklaşık bir herhalde otuz otuz beş tane geldi. Yani arkadaşlar ben açıklama ve sabit yorum kısmına linkleri bırakacağım. Siz buradan bir girin. İnşallah bir özellikle ve devamlı kalıcı olarak kalır. Siz de kullanırsınız. Gördüğünüz gibi geliyor. Bakayım ne kadar gelecek. Ben zaten burada videoyu duraklatacağım. S S olarak ya da muhtemelen kısa bir hemen böyle video sonuna eklerim. En son kaç tane geldiğini. Videom bu kadardı arkadaşlar. Lütfen ama lütfen e, video beğenmeyi, kanala abone olmayı e, ve <clears throat> daha çok böyle bu tür videoların size de gelmesini istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Siz bildirim zilini açtığınız zaman e, videoların bildirimleri size geliyor arkadaşlar. altmış altı oldu, altmış yedi oldu. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen video e, beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolar için e, bildirim zilini açarsanız size e, bildirim gelecektir. Kendinize bakın, hoşça kalın.